Gider, giderim.
Gider misin? Ben gitmem ya.
Kanka parasına bakarım. Parasına bakarım. Sen de bakarsın. <laughs> Onu geç şimdi.
<laughs> Tipine baksana, bu adam her şeyi oynar vallahi.
Oynar mı diyorsun?
Oynar kanka.
<laughs>
<laughs> Bu benim hoşuma gider, senin hoşuna gitmez mesela.
Gider. Benim de gider ya. Gelsin kral.
Hangisi? Şu mu gel?
Tali, Tali Baba gelsin.
Gelsin derken bakalım o zaman. Ne var ne yok kanka.
Bakalım.
Ayrılması gündemde. Kadro planlaması düşünmüyormuş Al Nassr. Şimdi öncelikle Al Nassr kadro planlaması düşünmüyorsa Al Nassr'ın bir kadrosuna bakmak isterim.
Bakalım. Bakalım ama bir de son maçı mesela Tali'nin son maçına da bakalım.
Yani bakalım kardeşim, bakalım. Mesela şimdi düşünmüyorsan adamı ya çok maliyetli ya da yerine öyle bir adam var ki top oynuyor.
E, haberde o geçiyor mu?
Kaç tane adam var bakalım.
Yerine birini düşünüyorlar mı?
Düşünmemişler. Sercan Hamzaoğlu
Galiba bu şeyi düşünüyorlarmış.
ne?
Gyökeres var ya, bu patladı çocuk.
yetmiş milyon ya o. Yani bakalım mı? Ne şimdi şuradan bir devam edelim abi. Şu an resmi teklif olmasa önümüzdeki günlerde nabız yoklaması falan filan diyor. Al Nassr yönetimi kulüpten ayrılma.
Bak.
Abi bu ne demek ya?
Ya.
Bu adam mı getirebilirler mi bilmiyorum. Bu adam bir de yaşlı değil abi.
Çocuk daha yirmi altı falan herhalde o da.
Yani bakalım hemen. Kanka adam yirmi altı yaşında.
yirmi altı.
Şimdi yirmi altı yaşındaki İsveç, şey İsveçli bir topçuya kaç para verirsin? Şimdi cayır cayır atıyor, ona bir şey diyemiyorum.
Şimdi Arabistan buna direkt yüzü çak diye çakar.
Yüzü çakar. Peki şöyle söyleyeyim.
Ama tabii yine hala yetmişte devam ederse adam. Adam daha sezon ortası.
Kanka Sporting'desin. Cayır cayır gol atıyorsun.
Gider, giderim.
Gider misin? Ben gitmem ya.
Kanka parasına bakarım. Parasına bakarım. Sen de bakarsın. <laughs> Onu geç şimdi.
<laughs> Parasına bakarım ama şimdi şöyle bir durum var. Ben Arabistan'a bu adamın yerinde olsam otuzdan sonra kesin giderim zaten.
otuz. Evet, o olay var. Gerçi doğru.
Yani şimdi bu adamın geçmişine baktığında abi Brighton, Saint Pauli, Swansea, Brighton, Coventry City, Brighton falan böyle garip garip gitmiş gelmiş.
Adam önceden oynayamamış pek.
Sporting'desin, cayır cayır gol atıyorsun. Bir şöyle yani mesela şimdi bu adamı kim alır abi? Real Madrid almaz diye düşünüyorum.
Yok. Yani bu adamı alabilecek takım mesela Atletico.
Ben giderim Atletico Madrid'e. İki sene Atletico Madrid yapmaz mısın? Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilirsin bence.
Yani çünkü Atletico bu tarz uzun illa kullanıyor. Gerçi şu an Sörloth var ama O civar yani. O civara gider.
Yani Sörloth, Sörloth almam ben yani. Ben ben bunu derim yani.
Bu çocuk tabii canım. yirmi yedi yaşı güzel çünkü. Yaşı iyi.
Sörloth çok yaşlı değil mi?
Peki Sporting'in bu işi yirmi dörde almasına ne diyorsun? Adamın geçmişine bir baksana.
yirmi dört. yirmi dört. Abi görmüşler bir şey demek ki yani, bilmiyorum ya da
Count, Country City.
bunlar kaçıncı ligde ya Country City?
Kanka bunlar Championship'tir diye düşünüyorum. Daha da aşağısı değildir yani.
Şuradan bakalım hemen. Şampiyonşipmiş evet.
Bak geçen yıl ne yapmış adam?
Nerede o? Geçen yıl, geçen yıl şu. iki bin yirmi dört yirmi üç mü diyor?
Adama gir istersen.
Şu adama mı?
Heh, adamın aynen geçen yılına bakalım.
Bu adamın geçen yıl ne yaptığını istiyorsun? Nerede bunun şeyleri? Performans verileri.
Aynen.
iki bin yirmi üç yirmi dört.
Burada yine Sporting'de galiba.
Liga Portugal. Abi bu ne ya?
Bak yirmi dokuz gol ya.
Mario Jardel yani, anladın mı?
Şu an şu anda maç sayısından fazla gol var ligde.
Nasıl lan?
Öyle öyle önceki. Yani bu yıl şu an güncel gidişi adamın Haaland gibi gidiyor.
Ha. Güncel gidişi bakalım. Abi bu ne ya?
Adam Haaland gibi gidiyor şu an.
Böyle gol mü atar lan?
Portekiz'de Haaland gibi gidiyor.
E, dur. Bu şeyde ne zaman geldi bu şeye? Sporting'e?
İşte geçen yıl gelmiş yirmi dokuz atmış.
Şampiyonşip. Ama şampiyonşip'te de yirmi bir yani ben sana bir söyleyeyim mi? Bunu şey bile alabilirmiş ya. Böyle Premier Lig'den bir takım alırmış yani adam.
Premier Lig'den bir takım. Bence de. O şey var ya, altılı.
on on tane de asist yapmış adam. Gayet iyi bence yani.
Ya mesela şu an Arsenal'de tam tercih etmiyor adam ama santrfor. Arsenal'de santrfor olur bu adam.
Olur olur. Arsenal'e kesin olur.
Çünkü Havertz'le oynuyor.
Arsenal
Ya forvet istemediği için öyle oynuyor herhalde ama abi forvete nasıl hayır diyorlar ben anlamıyorum zaten bu.
bilmiyorum. Arsenal çok Arsenal ondan önceki sezon ne yapmış kendileri? O zaman yirmi üç yaşında falan oluyor herhalde. Oğlum adam baksana şampiyonşip adam cayır cayır oynamış ya.
Adamın geliyorum demiş. Değil mi? Adam geliyorum demiş ve gelmiş.
Şuna bakalım. Şamp ha, buradan sonra adam yaklaşık bir üç yıldır piyasada
İşte buralarda şey de aynen. on beş yirmi altmış hep.
adam cayır cayır atmış yani. Ve ya abi bence ya Portekiz göz önünde olduğu için yani işte bu adamı alırlar. İyi takım alır yani. Mesela bu, bunu kim alır?
Son maç bu adam şeye yaptı zaten. Kime yaptı hat-trick? Son maçına baksana.
Bilmiyorum ki. Son maçını abi.
City'ye yaptı işte. Şampiyonlar Ligi'nde City'ye hat-trick yaptı adam.
Ha, City mevzusu, o dört bir mevzusu.
Aynen.
Şimdi City diyorsun, Lisbon diyorsun. Hemen akıllara ne gelir?
Ve ne gelir?
Amorim gelir abi.
Amorim evet.
Nerede Amorim?
Peki sen <laughs> City'ye atmışsın üçü. <laughs> Bu saatten sonra Arabistan'a gider misin?
Arabistan'a gider misin?
Evet. Güzel sorular.
Ben gitmem abi Arabistan'ı kapatayım.
Ya şu var işte ya. Yani şu anım iyi ya. Geleceğimi de bilmiyorum ya.
Abi
Bir yıl git. Üç yıllık parayı çak. Yine dön.
olmaz öyle. Buraya gelen adam kanka.
Olmuyor mu? Ha.
Buraya gelen adam. Ne bileyim, bilmiyor ki konuşma bana.
Tali, ama Tali tuttu bak. Tali kendini orada güzel formda devam ediyor.
Orada yaparsın abi. Orada büyük ihtimal gitsen sen ben de yaparsın. Ama gel gör ki <laughs> <laughs> Biraz abartmış olabilir yani.
<laughs>
Gel gör ki oradan gelen adamların hangisi iş yaptı yani burada? Ya da bizi bırak. Bana bir tane Arabistan'dan dönen, iyi dönen bir adam.
Dönen ama iyi dönen.
Şu şeyde bir tane adam vardı ya.
Bir tanedir, iki tanedir dediğin gibi.
Ee, Will, Willian gitti mi?
Yok. Willian'ı hatırlamıyorum. Willian Brezilya'ya gitmiş olabilir.
Willian gitmedi mi?
Şey gitti galiba. Laporte gitti döndü galiba. Mesela.
Bakalım. Yok. Gitti bu ya.
Dönmedi mi o?
Nasıl yazıyor bu? Direkt bir birleşik yazıyor.
Aynen. Dönmemiş yok.
Dönmemiş abi.
El Nasır'da devam.
Willian sanki gitmiş. Nasıl yazıyor? Willian mı?
Şey de iyiydi. Ee, Kante mesela. Kante orada kendini formda tuttu. Ve şeyde iyi oynadı Avrupa Şampiyonası'nda. O garipti bir tek.
Abi Kante dediğin adam her zaman formda yani. Adam sürekli koşuyor herif.
Evet, o da var. Ama dönen yok dediğin gibi.
Ya bunlar abi Anji ile falan filan ben gitti sandım.
Sallanmış abi.
Ben şey Arabistan'a gitti sandım ya.
Yok. Aynen. Sallanmış. Zaten sonra da herhalde şey yaptı.
Gelse oynar bizde yani. Yani düşünce gelmiyor aklına yani.
Yok yok.
Mesela o zaman ben sana ki Ronaldo orada cayır cayır atıyor.
Yok. Şu an kimse almaz.
Almaz yani. Ben olsam ben de almam.
Tabii canım, kimse almaz.
Fener'e bile almam yani. Ondan sonra neydi şu?
Ben Beşiktaş'ı alırım ya galiba.
Yani Yıldırım Demirören zamanında olsa ya alırdın kardeşim.
<laughs> Değil mi o zaman?
O zaman alırız. Burada başka sekiz yabancı sınırın bulunması.
Ya abi Tali'yi direkt al ya.
Abi şimdi bak burada Suudi Arabistan sekiz yabancı
Al direkt al. Mesela Fener'in on numarası var şu an abi. Eksik var. Fener'e bir tane golcü lazım ya. Szymański'nin yerine.
çok şey lazım da.
Yok, Szymański'nin yerine bir Tali olayı çok değiştirir. Mesela Galatasaray'da Osimhen değiştirdi abi.
Abi adam zaten forvet yani.
Ama şöyle ben ya mesela orta saha yok gibi gözüküyordu. Sol bek zayıftı. Sağ bek zayıftı. Hoca bir şey buldu orada. Formül buldu. Aldı Osimhen'i.
Kimden bahsediyorsun şu an? Galatasaray'dan mı bahsediyorsun?
Galatasaray'dan bahsediyorum.
Ya bıktım şu Galatasaray formüllerinden yani.
Abi adam yaptı yani. Bence mesela Tali Fener acayip olur.
Olabilir mi diyorsun?
Fener'in bir gaza ihtiyacı var.
O zaman Szymański'yi bitiririm diyorsun.
Bitiririm. Bitiririm abi Szymański.
Mourinho Szymański'yi bitirmez kanka.
O da Mourinho'nun şeyi yani hatası bence.
Abi şimdi orta saha Amrabat banko.
Evet.
Fred banko.
Banko.
Değil mi? Ne Talisca mı önlerine?
Çok güzel.
Sola Saint-Maximin.
Yani artık ileriyi istediğin gibi kur. Sadece şunu yap. Talisca'ya biraz konfor alanı sağla. Yani orada illa mesela e, Kanatların daha iyi dönsün. İlla Maximin de şart değil.
Kanatların açıklardan mı bahsediyoruz?
Açık, açıklardan bahsediyorum.
Abi bizde Maximin dönmez. Tadic dönmez. Cengiz yok zaten. Cengiz sakatlıktan dönemiyor kendileri.
İrfan da dönmez.
İrfan. Hadi İrfan en çok dönen İrfan olur yani.
Bir tık İrfan döner. Aynen. Tadic ama tutuyor ya. Tadic geliyor.
Ya yok kanka ya. Ya Tadic gelir de. Ondan sonra da gidemiyor bu sefer de yani.
O zaman da gidemiyor evet.
Tadic'i abi tutacaksın orada. Bak ben olsam Talisca'ya falan yerine efendi gibi Tadic'i koyarım kanka.
Ona mı?
Ona koyarım. Geçen o Trabzon maçında öyle ara pas mı atılır kardeşim?
Aa, acayip attı.
Cıkır cıkır bırakırım yani.
Oğlum dakika doksan o sakinlik acayip bir şey ya.
Bilmiyorum kanka yani.
Yani imzadır yani.
Bir de şimdi bu adam gelecek. Bu adama biz eşek yüküyle para vereceğiz.
Vereceksiniz. En az on, on verirsin.
Kaç para kazanıyor acaba bu?
Orada on iki falan kazanıyor diye biliyorum ben. Yıllık.
on milyon para verecek durumumuz yok kardeşim.
Yok. Evet yok.
Yani Türkiye Ligi'nin yok diyeyim yani.
Yok bence de yok.
Peki.
Gel gelelim.
Gel gelelim gelirse. Etkisi olur mu kanka?
Olur işte. Ben öyle düşünüyorum. Abi bak sezon başı hani mesela Galatasaray'ın hikayesinden tutuyorum. Osimhen geldi. Tamam mı? Kiralık. O geldikten sonra dedik ki yani orta sahadan patlar. İkili forvet oynayamaz.
Aynen kanka. Torreira Sara biter, bitirir dedik.
Yapamaz edemez diyorduk.
Gerçekten.
Aynen ama adam Kaan'ı sağ beki aldı. Sol beki defansif gibi yaptı. Yunus topçu oldu.
Evet.
Geçen yıl Yunus yoktu yani.
Yok Leicester'da değil mi o çocuk ya?
Aynen Leicester'daydı.
Leicester ne yapmış?
Oynamadı orada, top da oynamadı. Doğru dürüst.
Yunus Akgün.
Aynen.
Kazanıyorum. Yunus Akgün. Galatasaray. Galatasaray. Evet. Nerede bunun performans verileri? Burada. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört abi. Şampiyon yirmi üç maç, bir gol, üç asist ve sarı kart görmüş kanka.
Bakar mısın ya? Dakika olarak ama tabii on maç çıkmıyor oradan.
sekiz yüz evet. sekiz yüz on maç, on maç bir gol.
on maç oynayabilmiş. Bir gol üç asist yapmış. Yani daha kadroyu kadroya girememiş.
Sonradan gire çıka gire çıka diyorsun. Evet ne yazık ki kendine gelememiş.
Ve bu adam bu sene topçu oldu.
Evet hemen bu seneye bakalım kardeşim.
Sağdan tutuyor, koşuyor, çalım atıyor.
Ya burada da çok bir şey yok ya kanka.
Oyun içi gerçekten iyi iş yapıyor. Zaten sana atacak adam belli abi. O Icardi değil, Osimhen atacak yani.
Icardi. Niye olsun?
Bu adamın oraya top getirmesi önemli. Defansını yapması önemli. Çünkü iki forvet oynuyor.
Mesela.
Abi.
O yüzden Osimhen'in yaptığı etkiyi bence Talisca Fener'e falan yapabilir.
Kanka bence götürebilir bile bizden ya.
Popüler gibi geliyor ama götürebilir.
Aynen abi.
Ha.
Niye? Çünkü Szymański bizim Mourinho Reis dediğine göre koşuyor yani adam.
Tabii işte Mourinho'nun isteyeceği bir adam olduğunu da düşünmüyorum bu arada.
Çünkü bize Tadic dediğim gibi Tadic koşmaz kanka. Ondan sonra Dzeko maşallah var, hepsinden çok koşuyor yani.
Bir de bir de hocanın tarzı senle bir şey yapmıştık.
İrfan koşmaz, o koşmaz, bu koşmaz. Birini koşması lazım takımda.
Mourinho'nun tarzı takıma yıldız almak gibi değil galiba.
Yani.
Yıldızı benim bir adam. Veya Talisca gibi sadece oraları götürecek adamı da alacak bir adam değil. İlla bir takım savunması falan istiyor.
Aynen biraz disiplinsiz geliyor bana Talisca yani.
Muhtemelen olabilir.
Mourinho o yüzden
Ya bizim Beşiktaş'ta mesela bizim Beşiktaş'ta o zaman e, adam yoktu gerçekten.
mantıklı düşünce almayabilir yani.
Yıldız olarak. Tamam, Quaresma vardı da vardı ama şimdi Talisca'yı tolere etmemiz bizim o takımın dengesine uyuyordu.
Ama Cenk Menk vardı abi o zaman adam cayır cayır atıyordu ya.
Ama biz yıldız sayısını abarttık sonraki yılda işte. Talisca bu sefer bize yük gelmeye başladı. Hani o açıdan Mourinho tabii istemez.
Siz bu Talisca'dan şey aldınız mı ya?
Tali'yi istemez. Yok, hiçbir şey kazanamadık. Yani.
Niye bu yedekli medekli falan filan bir şeyler vardı?
Kanka biz bunu iki yıl kiraladık. Sonra kiralıktan Benfica'ya döndü. Benfica bunu
Hmm.
gördüğünüz üzere sattı. İyi paralar kazandı. Bizim sayemizde güzel paralar kazandı. Tali, Tali'den çıktı.
Neydi çocuğun adı ya? Ne, kimi getirecek diyorduk?
Gyökeres mesela.
Ha, Gyökeres'i getirdi. Ne yapacak abi bunlar burada?
Çok zor.
Bana birazcık saçma geldi şimdi kanka.
Bana da saçma geldi.
Mantıklı düşününce şimdi bu haberi geçtik bir saniye. Haberi bulayım hemen.
Ya biraz menajer haberi falan mı acaba?
Gyökeres.
Ama menajere de ihtiyaç yok işte.
Şimdi burada nedeni diyor ki kanka, Suudi Arabistan'daki sekiz yabancı oyuncu sınırı.
Aynen. Talisca yabancı olduğu için ondan çıkıp bu adama girecekler. Ama
Yani bilemedim. Bana çok mantıklı gelmedi.
ama kadroyu aç, gerçekten dediğin çok doğru.
Hangisini kanka? Bunu mu?
Yani şimdi Ronaldo'yu forvetten başka yere koyamazsın yani mesela.
Abi. Yani Gyökeres gelse buraya ne yapacaksın? Ronaldo artık burada koşmaz.
Yok. İki forvet oynayabilir misin?
Ki abi şimdi bilmiyorum ki.
Mesela baksana orta saha öyle bir ön liberon var mı senin?
Arabistan Ligi'nde yani.
Öyle bir orta sahan var mı?
Brozovic var kardeş.
Ama şey yani taş orayı tutar, sert. Brozovic biliyorsun.
Yani ne olacak abi ya? Al Nasır ya. Yani Arabistan Ligi yani. Otavio. Bu Otavio benim Porto'dan tanıdığım Otavio mu ya? Ha evet.
Ya mesela bu çocuk kanat
Değil mi? Adamı göbek oynatıyorlar. Orta saha on numara.
orta saha on numara ha. on numara oynatıyor.
Orta saha on numara yani.
Yani
Kanka burada oynarsın ya.
Ama işte dediğin gibi iki forvet oynayacağım. Bir tane bile ön libero koymayacağım mı abi? Sert adam. Brozovic dediğin adam aslında oyun kurucu bir adam. Öyle çata çat bir ön libero değil.
Kanka şunun tipine baksana, bu adam her şeyi oynar vallahi.
Oynar mı diyorsun?
Oynar kanka.
<laughs>
<laughs> Oğlum karşılaştın. Nereden nereye kanka?
Ya bak kimlerle karşılaştırılıyor.
Görüyorsun değil mi? Vallahi kimlerle karşılaştırıyorsun ya. Zamanın Inter'inden.